Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Serdar Ortaç'ın eski eşi chloeloghnan geçtiğimiz gün sevgilisi Fergus Hennessy ve Hennessy'nin ailesiyle New York'a seyahat etti. Chloe ve sevgilisi New York sokaklarında eğlenceli anlar yaşadı. İkilinin mutluluğu dikkat çekti. Chloe'nin müstakbel eşi Fergus Hennessy'nin yakışıklılığı da gözlerden kaçmadı. Güzeller güzeli Chloe bu kez gönlünü yabancı birine kaptırarak aşkı ve mutluluğu yakaladı. Chloe'ye biz de iyi dileklerimizi sunarız. Mutlulukları daim olsun inşallah. Amin. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.